Herkese merhaba. Bugün sushi yemeye geldik. Buradan böyle e, çay doldurabiliyorsunuz. Şu kutunun içinde çay tozu var. Karidesli ve yengeçli de seviyorum. Burada bir tane yengeçli var ama üzerinde bir şey daha var ve fiyatı daha pahalı. O ne dedim? O da beyniymiş. Beynini bile koymuşlar. Burada özel sipariş verdiğinizde şu tabletten sipariş veriyoruz ve şu üst kata geliyor. Burada bir tek sushi değil, başka şeyler de yiyebiliyorsunuz. İçecekler, tatlılar, içkiler, kahveler. Ve böyle udon falan da var. Hani başka yemeklerden. Masaki de udon söyledi. Böyle çok cıvık bir yapısı var. Seveceğimi hiç sanmıyorum. Ha, bamyadan yapılıyormuş. Tabakların renginin farklı olmasının bir anlamı varmış. Somonun çok çeşidi var. Mesela bazısının üzerinde peynir var ya da böyle değişik değişik peynirler. Bu da mozzarella peynir ve basil soslu. Ben az önce denedim. Böyle pizza ile sushi karışımı gibi bir şey.
Ginger.
Bu da zencefilmiş. Evet, birazcık acı gibi. Böyle ekşi bir tadı da var. Birazcık tuhaf. Çok beğendiğim söylenemez.
お店。
Masaki şimdi şeyi açıklıyor. Neden sushicilerin hepsinde bu yeşil çaydan ve böyle e, zencefil turşularından var. Yemeğiniz bittikten sonra şu sarıya basıyormuşsunuz. E, böyle gelip sayacaklar tabakları. Herkese merhaba. Bugün sushi yemeye geldik. Buradan böyle e, çay doldurabiliyorsunuz. Şu kutunun içinde çay tozu var. Şurada da musluk var. Açıyorsunuz. Genelde sıcak oluyor çaylar. Burada da ıslak mendiller. Genelde nereye giderseniz gidin böyle ıslak mendil veriyorlar. Yemekten önce ellerimizi temizliyoruz. İsterseniz buradan alabiliyorsunuz veyahut şuradan veyahut da e, buradan sipariş verebiliyorsunuz. Uh, I want salmon too.
じゃあ、モッツァレラ、バーン、ちょっとサーモン、チーズ。
Mesela somonun da çok çeşitleri var. Peynirlisi, kızarmışı ya da biraz çiğ yemek istiyorsanız. Aa, normal. Okey. Aa, normalinden söylemiş zaten. Bundan bir tane tadına bakacağım. Burada mutfak var ileride. Hazırlıyorlar.
Daha sonra şuradan geliyor, e, dönen şeylerde. Zaten biliyorsunuz bunları. Karidesli ve yengeçli de seviyorum. Burada bir tane yengeçli var ama üzerinde bir şey daha var ve fiyatı daha pahalı. O ne dedim? O da beyniymiş. Beynini bile koymuşlar. İlk defa gördüm. Onu almayacağım tabii ki.
Normal egg.
Ha, buraya bir tane, e, bu normalmiş.
Or raw or boiled.
Bu da birazcık haşlanmış. Burada özel sipariş verdiğinizde şu tabletten sipariş veriyoruz ve şu üst kata geliyormuş. Alt kattan herkes alabildiği için, e, karışıyor tabii. Bence buranın sistemi daha iyi. Diğer yerlerde şuradan geçiyor genelde ya da masanızın önünde duruyor ama üstte durması da bir yandan güzel tabii, neyse. Bayağı bir söyledik. Uzun zaman sonra ilk defa geldi. En sevdiğim mısırlı olan mayonezli. Bence Türklerin en çok beğeneceği bu. Karidesi beğenebilirsiniz. Ee, somon güzel. Bazı balıkların tadı çok ağır. Onları ben de pek sevmiyorum ama hani ilk yediğimden itibaren bunları çok sevdim. Bu birazcık, e, balık tadı var ama somon o kadar ağır olmadığı için yiyebilirsiniz. Bir de yumurtalı var şöyle. Bu da ahtapotlu. O da güzel aslında. Çok ağır bir tadı yok ama birazcık sert eti. Şurada da balık yumurtalı var. Onu hiç yemedim. Hatta bazı Japonlar bile sevmiyormuş. Şöyle. Burada bir tek sushi değil, başka şeyler de yiyebiliyorsunuz. İçecekler, tatlılar, içkiler, kahveler. Ve böyle udon falan da var. Hani başka yemeklerden. Masaki de udon söyledi. Böyle çok cıvık bir yapısı var. Seveceğimi hiç sanmıyorum. O yüzden yemeyeceğim. Neyden yapıldığını da gösterecek şimdi.
This
Aa, bamyadan yapılıyormuş.
green one. This
Hmm. Yeşil olanlar bamyaymış.
and see
Aa, bu ne bilmiyorum. What?
mekabu like kombu, wakame, same kind of
Aa, yosun gibi bir şeymiş bu da. Denizden, e, gelen.
this one.
Aslında sebzeli ve, e, yosunlu olan her şeyi yerim ama bunun yapısı çok cıvık olduğu için yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu arada çok gürültülü. O yüzden, e, düzgün konuşamıyorum.
Evet, deniz yosunuymuş. Zaten söyledim. Tabakların renginin farklı olmasının bir anlamı varmış. Mesela bunlar daha ucuzmuş. Bunlar biraz daha pahalı. Daha da pahalı olanların rengi de farklıymış. Ben de merak etmiştim neden böyle renkli, tasarım mı öyle diye acaba. Ama fiyat farkından dolayıymış. Şimdi Masaki söyleyince size de e, söylemek istedim. Somonun çok çeşidi var. Mesela bazısının üzerinde peynir var ya da böyle değişik değişik peynirler. Bu da mozzarella peynir ve basil soslu e, somon sushisi. İlk defa deneyeceğim. Tadına bakacağım şimdi. Ben az önce denedim. Böyle pizza ile sushi karışımı gibi bir şey. Sanki böyle İtalya ile Japonya yemeği karışmış gibi. What do you think?
Mm, Italian taste, but mm, but don't feel salmon taste so much.
Yeah, I think so. Like pizza. <laughs> Mm, yeah. Basil, because of basil.
Mm, mm.
Basil sosunun tadı çok e, vardı. Hani böyle sushi yediğinizi hissetmiyorsunuz.
Ginger,
Bu da zencefilmiş böyle. Pickle.
like pickle, yeah.
Aa, turşu gibiymiş.
I can, yeah.
Evet, birazcık tuhaf bir tadı var. Ağır bir tadı var. Ay evet, birazcık acı gibi. Böyle ekşi bir tadı da var. Birazcık tuhaf. Çok beğendiğim söylenemez ama böyle değişik bir tat istiyorsanız deneyebilirsiniz.
And this is
Masaki şimdi şeyi açıklıyor. Neden sushicilerin hepsinde bu yeşil çaydan ve böyle e, zencefil turşularından var. E, bunun sebebi de e, sushi yiyorsunuz ya, tatlar karışmasın diye. Onları yiyip veyahut da çayı içtikten sonra diğer sushi yediğinizde onun tadını hissediyormuşsunuz. O yüzden her sushicide bulunuyormuş. Çünkü böyle değişik değişik tatlarda sushiler var. Ve bazısı e, çok hafif tadı, yani hissedemeyebilirsiniz. Evet, bu bilgiyi de öğrenmiş olduk. Thank you Masaki.
and this one, uh, and this one,
Hmm.
this one have the effect to kill virus.
Çiğ balık ve sushilerden yedikten sonra bunu yerseniz virüsü de öldürüyormuş. O yüzden e, bu turşuları yemeniz iyiymiş. E, only e, ginger
Mm.
kill.
Ginger and wasabi.
Wasabi ve e, zencefil turşusunda varmış bu özellik bir tek. And tea? No.
Tea maybe no.
Aa, çayın e, virüs öldürmede alakası yokmuş büyük ihtimalle.
Maybe I will search.
Ama araştıracak yine.
Yeah, I know.
So yeah, when you eat raw something, this happen.
Aa,
But sushi, this, this, and wasabi, they are the color. Don't match this kind of.
hmm, gıda zehirlenmesi olabiliyormuş çiğ yediğinizde. O yüzden bunlar onu koruyormuş. Bayağı bir açıklama yaptı şu an anlayayım diye. Zaten anladım ama neyse. E, Tekrar tekrar söyledi. Yemeğiniz bittikten sonra şu sarıya basıyormuşsunuz. Ee, böyle gelip sayacaklar tabakları ve fiyatı söyleyecekler. Kasaya gidip ödeyeceğiz.
Okay.
Okey. Yani fişi verecekler.
はい。
Sonra da evet'e tıklıyoruz. Hi.
あ、はい。あ、ないです。
Böyle aletle saydı.
はい。
すいません、ご確認お願いします。お客様のお会計にせんごひゃくごじゅうにえんでございます。こちらのお会計札をレジまでお願いします。
はい。
ありがとうございます。またお待ちしております。
You can do?
Like uh, we pay.
Bring there and pay.
Hmm. Burada bayağı bir makineli sisteme geçmişler. Normalde fiş falan veriyor. Bunda da böyle kod verdi. E, makineyle saydı zaten tabakları da. Normalde elle sayıyordu çoğu yer. Burası bayağı bir teknolojik olmuş. Sushiro diye bir yere geldik.